Işimiz, yoksa, yoksa bir arkadaşın başına elini mi koyuyorsun? Yoksa bir arkadaşın başına elini mi koyuyorsun? Allah'ım İmkansızlar Aşkın ordu bizi duysun ne olur Kıymetli çocuklar Canlarımız Hepiniz hoş geldiniz. bizim geleceğimizsiniz Bizim umudumuzsunuz sizi çok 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 seviyoruz. Yani bu sevgimizin sınırı yok. Bir i̇şte yeteneklerinizi görünce geleceğe olan inancımız daha da arttı. Sağ olun, var olun. Fazla zamanınızı almayın. Gönlünüzü eğlenin. Eğlenmektesin hakkınız. Ordumuzun geleceği olduğu için de güzel yeteneklerinizi bundan sonra diğer ilçelerimizde de göstereceğiz. İşte ordu tam anlamıyla örnek bir kent olarak Hepinize açılış. Sağ olun var olun. Hepinize güzel günler diliyorum. İşte her şey. Bayılçım ben. Neredeyse her şey çok güzeldi. Ben bayıldım. Özellikle o pamuk şekeri yemekte. <laughs> şey Belediye Başkan'a şey teşekkür ederiz. <laughs> E güzel çocuklar eğleniyor. Bayağı eğlenceli bir yerde. E, bu organizasyon için Büyükşehir Belediye Başkanıma çok teşekkür ederim. E, tekrar tekrar e, bunu yaparak bizi eğlendirebilir. Evet. Çok güzel Başım geri. Güzel. Gerçekten. Belediye <laughs> Okay. <laughs>